Selamun aleyküm. Et-Tefsîrul Vâdıh okuyoruz. Nebe suresi inne yevmel fasli kâne miqâte. O zaman hesap günü, kıyamet gününün bir ismi de yevmül fasıl olmuş oluyor değil mi arkadaşlar? Kâne miqâte, mikat onun bir vakti, muayyen belirli bir vakti olacak, o gelecek. Ey yani inne yevmel hisabi vel cezai. Hesap ve mükafat.
Hesap ve mükafatlandırma günü.
Ceza burada mükafat değil mi?
Evet.
Ellezî yafsilu, ayıran, fasleden.
Bunu okuduk galiba.
Yafsilullahu, Allah'ın ayırdığı, fihi o günde ayırdığı, beynel halaiki,
Allah Teala ayırır onu. O günde mahlukların, yaratılmışların arasını
Yaratılmışlar arası.
mahlukat, insanlar, kullar arasını ayırıyor. Yani işte cennetlikler, cehennemlikler, iyi olanlar, kötü olanlar, hayır, şer gibi. Lehu, onun için vardır.
o vardır.
Ne için? Ne, lehu nereyi gösteriyor? Nereye gidiyor?
Hocam hisab, hisaba, yevmul hisab, yevme gider daha doğrusu.
Ayet
Orada yevmül hesap mı geçiyor ayette?
Yevmül fasıl geçiyor.
Ya şey inne inne yevmel hisab, inne yevmel hisabe gidiyor.
Ha, geride açıklamada. Tabi tabi. Yani o günün yevmüddinin, yevmül faslın, yevmül hesabın, kıyamet gününün vaktun mahdudun ve malumun.
Mahdudun, ma'lumun.
Mahdut belirli,
bin beş yüz
bin beş yüz on altı.
Haberler.
malumun, mahdut ve belirli bir vakti vardır.
İlk ayet kırmızı.
Fi ilmihi teala. bin beş yüz on altıda ilk kırmızı ayet kızım.
Ne olacak o?
Onu buldun. Fi ilmihi teala.
Allah Teala
Onun ilminde, Cenab-ı Hakk'ın ilminde ve kadaihi.
ve kaderinde, hükmünde.
hükmünde.
Onun hükmünde mi dediniz?
Kaderinde olabilir belki.
Kaderinde de olur, hükmünde de olur, takdirinde de olur.
Yazısında ya da.
Yani kada kelimesi genelde kader anlamında değil mi? La yetekaddemu aleyhi.
Öne gelmez
O gün öne çekilmez, öne gelmez ve la yeteahharu.
ya da ertelenmez.
Ertelenmez.
Ertelenmez de. Sümme
Sonra
Sonra
yetebeyyenu. Yok, yanlış okudum ya.
beyyene,
Sümme beyyene.
açıkladı.
açıkladı.
Teala.
Allah Teala açıkladı.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Rabbim açıkladı ve vaddaha, gene açıkladı.
Koydu.
Yani müradif kullanıyor. İzah etti diyebilirsin. Hani Türkçe'ye çevirirken açıkladı ve izah etti. Devamındaki kelimeyi okuyun.
Vaktun meci.
Vakten yok.
Vak.
Vaktun
Vak,
Niye açıkladın?
ve vaddaha vakt
Vakten değil mi?
vakten olması gerekiyor.
Vakten.
Oğlum ten demesi için orada bir elif olması lazım.
Ama hocam mef'ul, mef'ul olması gerekiyor ama.
Elif yok orada.
vaktu meciihi.
Vakte diyorsun yani. Vakte mi diyor?
Evet, vakte, vakte olması gerekiyor.
Sen ne diyorsun?
Vakte.
Hocam vaktu meciihi hocam.
Hayır, vakte.
Niye vaktü?
Çünkü hocam e, pardon koyulan şey hocam burada pardon.
Mef'ulün bih olacak.
Cenab-ı Hak açıkladı. Neyi açıkladı?
Vakte.
İsmi mef'ul olacak.
Vakti.
Doğru hocam vakte meciihi.
Değil mi? Vaktini.
Vakte Meci'ihi.
Beyyene ve vaddaha vakte meciihi. Onun gelme vaktini açıkladı. Fe bu nedenle kâle dedi ki yevme o gün yunfehu
Dedi ki o gün üf, üfürülür.
Üflenir.
üflenir, üfürülür. Fissuri sura üflenir.
Sura
Fe bunun üstüne, bunun ardından, bunun akabinde te'tûne
gelirsiniz.
Gelirler mi hocam?
gelirsiniz.
Gelirsiniz.
Te'ti, te'tiyani, te'tûne entum. Siz gelirsiniz.
Efvac.
Efuace.
Te'tûne nerede bu ya? Efvâcen.
Grup grup.
Grup grup.
Fevcün grup demek. Siz grup grup küme küme gelirsiniz. Ey
Yani
Yani
yani vaktuhu
onun vakti
onun vakti,
ve zamanuhu
ve zamanı
zamanı,
yevme ha, yevmün diyeceğiz.
o gün ki
Yevmün bir gündür.
bir gündür.
Yun yenfuhu yenfuhu nefeha yenfuhu yenfuhu İsrafilu
Yenfehu. Ha, yenfuh pardon. Üfürür.
İsrafil Aleyhisselam üfler,
İsrafil
İsrafil fail değil mi? İsrafil üfler. Fissuri
Sura
sura,
sura üfler. Nefhatel ihyai.
diriltilme üflenişi.
diriltme,
Suru nasıl anlatacağız? Bizim ilahiyatta tefsir hocası vardı. Genç vefat etti. Allah rahmet eylesin. Sadrettin Gümüş trafik kazasında gitti. Mizan diyordu arkadaşlar. Bu mizan nasıl bir şey biliyor musunuz mu diyordu. Bu Ahmet Ağa'nın terazisi gibi bir şey diyordu. Eskiden teraziler çok yaygındı. Surda biz düdük, zurna falan mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz artık anlayın. Yani üflenen bir şey. Sura üflüyormuş. Nefhatel ihyai.
Dirilten bir üfleyiş.
Diriltme.
Diriltme.
Diriltme üflemesi diyelim. Yani ona üfleyince herkes kalkacak abi. Düğmeye basmak gibi. Ve hiye
o
O.
en nefhatü thâniyet.
İkinci üfleyiştir.
İkinci üflemedir. Fe
bunun üzerine
Evet.
bunun üstüne tüb'athûne diriltilirsiniz.
Diriltilirsiniz.
Min kuburikum
Kabirlerinizden.
kabirlerinizden
kabirlerinizden. Sonra devamı
Ve tuhdaruna.
ve tah tahdurune
ne?
Tuh, tuh, tuhdaruna.
değil mi hocam?
Tuhdarune mi?
Tahdurune.
Tahdurun.
Tuhdaruna.
Yoksa tahdurune mi?
Tahdurun.
Hocam getirilirsiniz şimdi.
Diril
Tuhdaruna dersek getirilirsiniz olur bence.
tahdurune ha, matuf olduğu için mi diyorsun?
Ö- evet, öncedeki de öncedekini de öyle yaptım.
Sanki daha makul. Ve tuhdarune
Tuhdaruna daha uygun.
Ha, sen tam yaptın, tamam.
getirilirsiniz. Cemaatin cemaatin.
Grup grup bir şekilde. Topluluk topluluk.
Abi biliyor ya, ben de cemaat hocam bizim cemaat mi falan diyeceğiz zannettim ama o da diyecek ki hocam bizimki cemaat değil tarikat diyecek.
Ha, doğru hocam. Arada fark var hocam.
<laughs> Cemaatin cemaatin grup grup gelirsiniz.
<laughs>
Lil hisabi hesap için.
Hesap için.
Emame önüne melikil muluki.
Önüne
Kralların kralı, meliklerin meliki.
kralların kralı.
Melikler meliki. Krallar kralı denir mi bilmiyorum, olabilir. E Cebbar kelimesinin harekesi ne olacak şimdi?
Cebbarus semavati.
Cebbari olması lazım. Meli, emame melikil muluki
Ha.
Cebbar.
cebbaris semavati arkadaşlar. Bel ardı bedel mi oluyor bu? Ne oluyor?
Evet hocam, bedel.
Matuf mu diyeceğiz? Bedel mi diyeceğiz?
Evet, bedel ayn.
Atf harfi olmadığı için herhalde bedelciyiz hocam yani.
Evet doğru. Cebbaris semavati vel ardı.
Cebbar kelimesi nasıl anlatılır ya?
Hocam Cabbar şey değil mi?
Yani her şeye gücü yeten, her şeyi yani yaptıran, ettiren, zorlayan gibi bir anlamı var ama yani heybet, celal, azamet, yücelik anlamında.
Hı.
Cebbaris semavati vel ardi ve futihat.
Açılır.
Açılır.
Mazi fiil bu.
Evet ama şey meçhul.
Ama
Ama o gün olacağı için mi açılır diye çeviriyorsun? Bak ne diyor?
açıldı mı diyeceğim ben?
Yevme yunfehu ayret ya. Bu kelimelerin Kur'an-ı Kerim'de bu çok var. Mazi yerine muzari, muzari yerine mazi, işte onun yerine emir, bu kullanımların bir incelikleri var tabi ama tefsirden ayrıca bakmak lazım. Ve fütihat açıldı, biz açılır diyelim. Es-semâ'u sema gökyüzü açılır.
Sema.
Fekânet ebvâben. Yani kapılar kapı kapı açılır değil mi?
Kapı kapı.
Gökyüzü kapı kapı açılır. Ey teşakkakat.
Yani
Açıldı.
Şakka açtı demek mi?
Yarıldı pardon hocam, yarıldı mı?
yarıldı evet.
Yarılır. Yarıldı, yarılır. Şak, teşakkakat. Es-semâ'u
Gökyüzü yarılır.
ve tasaddaat.
Bölün çatlar.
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 Sadda.
Çatlar. Min kulli canibin.
Her yandan.
Her bir yönden.
Her taraftan. Gökyüzü her taraftan yarılır, çatlar, kapı kapı gibi olur, böyle açılır değil mi? Heybeten minallahi teala.
Allah Allah Teala'nın heybetinden, haşyetinden.
Cenab-ı Hak'tan bir heybet olarak, azamet, ihtişam olarak. Fe, bunun üstüne sara olur
Sara olur.
Dönüşür.
fiha gökyüzünde mislel ebvabi
O da gökyüzünde kapılar gibi.
Kapılar gibi.
kapılar gibi. Ba'de en kânet
Bu olmadan sonra ya da
Bu olduktan sonra.
yok.
oluşundan sonra
Yani şöyleyken şöyle olur diyecek.
ha.
Eskiden böyle böyleyken şimdi de böyle oluyor. Ba'de en kânet la futura fiha. Futur mu diyeceğiz buna? Fatara yafturu.
Fetur.
Kahvaltı olan faturun, kahvaltıya da hem fatur hem futur kullanılıyor ama bu fatara bir şeyin gene hani muradif, üç tane muradif geçmiş oldu burada. Şakka, fatara ve sada'a.
Hı hı. Sadda.
Bunların üçü de bir şeyin yarılması, çatlaması gibi. La futura fiha ve la sudu'a. Bak yani normalde bir çatlaklık, yarıklık, problem yokken artık kıyamet günü yarılır, çatlar, dağılır filan demek.
Yokken
Hocam futura şimdi ne mana verdiniz hocam?
yine yarılma.
Nasıl?
Futura hocam ne mana verdin? Yarılma mı?
Yarılma.
Yarılma, yarılma, çatlama da diyebilirsin. Ayet-i kerimede hatırlayın.
Ha, Tebareke'de geçiyordu hocam. Tebareke'de vardı hocam sanki.
Neydi?
Baştan okuyayım hocam.
İze semâ'un fatarat.
Evet.
Ha.
Kıyameti anlatırken gökyüzü yarılıp çatladığında ve idel kevâkibun teserat, yıldızlar darmadağın olduğunda, devamı neydi?
Sema yarıldı.
Ve idel biharu süccirat mı?
Cibalu succurat.
Denizler. Hayır, acayip ya orası. <clears throat> Yani fatara yarıldı, çatladı anlamına geliyor.
La fut, ve zâlike bu niye olurmuş?
Ve zalike.
Linüzûlil melâiketi eydan.
Meleklerin
Bu
Meleklerin inmesi sebebiyle mi?
inmesiyle
melekleri inmesi için de, meleklerin inmesi için de olur. Zaten demin ben şu ayeti hatırlamaya çalıştım. Gelmemişti buraya, söylemiş şimdi. Ve yevme teşakkaku. O gün yarılır.
yarıldığı zaman. Ha, bu yarılır.
Yarılır. Şakka yeşukku. O gün yarılır. Es-semâ'u gökyüzü yarılır. Bil gamâmi
Bulutlar, bulutlarla mı hocam?
bulutlarla. Ne alaka şimdi bu?
Hocam
Bulut mu hocam?
Sen ne diyorsun?
ben bulut olmaz gibi dedim sanki. Şey başka bir şey değil miydi bulut kelime olarak? Bulutun şey miydi? Kelime olmasa mıydı?
Çok mana. Sehab var da.
Sahap yani ben böyle bir şey var.
Anlam zihnimde oturmadı. Devam edelim. Ve nüzzile indirildi.
İndirildi.
El melâiketü tenzila.
Melekler.
Şimdi bu nüzzile vurgulu bir kelime. Ünzile demiyor, nüzzile diyor. Burada bir vurgu var. Bir de tenzila'da tekrar bu mef'ulü mutlak oluyor değil mi?
Mef'ul mutlak.
Yani melekler de adam akıllı o biçim basbayağı indirildi. Meleklerin sayısını biliyor muyuz? Bilmiyor. Cenab-ı Hakk'ın orduları bunlar. Yani müthiş bir olay diye söylüyor. Ve min hevlin fis-semai
Hevl
ila hevlin fil cibali demiş.
Uğultu mu hocam bu?
Hevl korkunç bir durum. Ha?
Hmm.
Ha, korkunç durum.
İşte gökyüzünde bir korku korku
Hevl korkunç bir durum. Ehval. Min cemi'il ehvali vel afati değil mi?
Vel afat. Evet.
Ha, doğru hocam.
Hemen çeviriyorsunuz. Tabii sizinkiler hep <laughs> ehvali vel afati. Ya ben burada öyle bir şey yazmıyor değil mi? Salavata geçtim. Min hevli yani semavatta çok korkunç bir durum, yeryüzünde de çok müthiş, dehşet bir durum olur demek. Ve süyyirat yürütülür, seyretmek değil mi? Yürütülür. El cibalü
Dağlar.
Dağlar, yeryüzü.
dağlar fekânet serabe.
Ne olduğu halde? Serap olduğu halde.
Ha serap.
Serap ne demek?
Serap o bildiğiniz serap. Hani uzaktan giderken su birikintisi görüyorsunuz ya.
Nehir mi yani?
Hmm.
Zaten açacak şimdi. Az sonra söyleyecek. Ey yani nüsifet el cibalü dağlar kökünden kazınır demek.
Yani.
Nesefe bir şeyi kökünden mesela bir gökdeleni tamamen yıkıp yerini toptan kaldırıp atıyorsun ya, ona nesf deniliyor.
Hocam Nesefi alakası var mı?
O memleketle alakalı.
O bölge adı ya.
Memleket mi abi?
Nesef memleketinden demek. Aynı Saki gibi yani. Saki de öyle bir şey miydi onu bilmiyorum.
Yok Saki su dağıtı hocam.
Başka bir şey mi?
Yok su dağıtı.
İsmi fail.
Yani Nesefi işte Buhari, Tirmizi, Taberani, Nesefi gibi o başka bir şey.
Arkadaşlar, nüsifetil ciba, dağlar kökünden kaldırılır, kazınır. Ve kulli'at min eka, kuli'at, kuli'at şedde yok değil mi? Kuli'at min emakiniha. Kala'a demek kökünden sökülmek.
Sökülür mü? Sökülür mü?
Yani dişin çekilmesine kala'a kullanılıyor.
Yerlerinden sökülür.
Bir ağacın kökünden sökülüp çatır çatır çıkarılmasına kala'a deniliyor. Dağlar da böyle olurmuş. Yani kökünden sökülür, tamamen kazınır yani. Min emakiniha, yerlerinden sökülüp alınırlar.
Yerlerinden.
Fe bunun üstüne, bunun neticesinde sarat olur.
Dağlar olur.
Keenneha
Sanki o dağlar
Sanki
mış gibi, değil mi? Neymiş gibi?
heba heba
Hebaen münbethun mütetayirun. Hebaen münbetten. Hebaen buradaki anlamı ne ya?
toz muydu hocam? Hebel mensura vardı ya hocam orada. Toz muydu? Toz muydu?
Münbethun yayılmış demek. İnbesse, besse bir şeyin yayılması. Mütetayir havada uçuşan. Yani dağlar kökünden kazanılır, koparılır, sökülür, yerinde toz toprak uçuşur havada.
toz
Ha yanlış söyledim. Dağlar havada toz toprak gibi dağılır olacak arkadaşlar. Yani çok acayip bir şey olacak. Yani havada uçuşan ya, e, dağılan şeyler gibi dağlar da darmadağın olur gider.
nasıl mütefa uçar.
Kesserabi.
Havada.
Serabı açıklıyor şimdi. Yazunnuhu men ra'ahu <clears throat> ma'en.
Onu zanneden. Hmm.
Görenin su zannettiği serap gibi dedi.
Hmm.
Oldu mu hocam?
Oldu.
Tamam mı? Tamam mı?
Estağfurullah.
Görenin su zannettiği serap gibi. Yani arkadaşlar hani biz daha ilkokulda, ortaokulda öğrettiler ya, en yüksek tepe nereydi? Everest tepesi. Kaç metreydi yüksekliği?
yedi bin küsür mü hocam?
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ya, nasıl unuttunuz?
Direkt öyle mi hocam? Tamam. Direkt öyle mi? yedi yedi. Direkt öyle. Tamamdır hocam.
Ne diyor lan bu çocuk gene? Oğlum tercüme et bu çocuğu, anlamıyorum ben. He?
Hocam diyor ki hepsi yedi mi yani? yedi bin yedi yüz yetmiş yedi mi?
Tabi tabi. O yüzden kafamda kalmış. İşte Ağrı Dağı, Himalayalar, dünyanın büyük dağları, bizim Türkiye için Toroslar. Ya dağ dediğin şey Ağrı Dağı. Yani dağlar çok büyük, kocaman, azamet, yücelik filan ama onlar bile darmadağın, kıyamet öyle dehşettir ki onları bile kökünden koparır, çıkarır, alır, toz gibi havada savurur. Müthiş bir şey olacak demek istiyor yani. Demek istemiyor diyor da biz anlamaya çalışıyoruz. <clears throat> İnne cehenneme kânet mirsade.
Şey hocam. Ve mâ
Cehennem
Atladık hocam.
huve ve mâ
mirsad imiş.
Atladık hocam bunu.
huve fil hakikati illa heba.
Ve mâ huve fil hakikat.
Ben atladım mı bir şey?
Evet, bir cümle.
Evet, bir cümle var hocam.
Bir cümle atladık.
Atlamışım ayetin bir öncesinde. Ve mâ huve.
O değildir.
Ve mâ huve burada gene o değildir şu şudur diye dedemiz gibi çevirmeyelim. Bir okuyayım söyleyeceğim. Ve mâ huve fil hakikati ve mâ huve illa hebâen demek işte anca böyle oldu demek. Yani topta.
Ha, ancak toz yani.
Aha böyle yani toz toprak oldu geldi geçti.
Kelime kelime çeviriyor.
Ve mâ huve illa hebaen. Hakikatte diyor bu işte yoktur zaten heba olacak. İnne cehenneme kânet mirsade. El mirsadü. Mirsad ne demekmiş?
Rasathaneden hatırlayın. Rasathane ne?
Gözlem.
Gözlehane mi?
Şimdi gözlemevi dediler size. Size böyle yeni Türkçenizde bu.
Evet.
Bizim çocukluğumuzda hep rasathaneydi o. <clears throat> Kandilli rasathanesi. Hala, şimdi Kandilli gözlemevi mi diyorlar?
Yok, hala rasathane.
Rasathane. Aferin. El mekan ellezî yeclisu fîhil aduvvu.
Mekan.
Bak sen,
Düşmanların oturduğu mekan.
Düşmanların oturduğu.
düşmanın oturduğu yermiş.
Evet.
Niçin oturuyor düşman orada? Liyarsude.
Gözetlemek.
Gözetlemek için aduvehu.
Gözetlemek için. Rasatlamak için. Adüvvehu.
Düşmanını.
Düşmanını.
Adüvvihi değil değil mi?
Aduvehu. Evet.
Adüvvehu niye mansup?
Çünkü mef'ulün bih hocam.
Mef'ul. Harıptı yani. Adüvvehu düşmanı fe fe bataşa yaptışu.
Yubtişe.
Fe yabtişe bihi. Yani batş. Ona şiddet uygulamak için. Sizin Z kuşağının tabiriyle sizi zorbalamak için tuzak kurmuş bekliyor. Liyabtiş feyabtiş liyarsude aduvehu feyabtişe mi feyabtişu mu ya harika.
Yaptişe. Çünkü atıf yaptı hocam.
Şey değil mi?
Lama atıf yaptı fe.
Ha, ikincilik hocam, evet.
Ey yani inne cehenneme, yani cehennem tetarassadu.
Cehennem.
Mazisi bunun tarassade yetarassadu.
Terassada.
Tarassut etmek, gözetlemek demek. Gözetler ve teterakkabu da gözetler. Yani bu var ya aslında birini böyle çok dikkatli bir şekilde takip etmek.
Bak.
Nüzele'ehe
İnişlerini mi?
Konak, konaklayanları mı hocam?
İnişlerini. Tabi.
Ha.
Nezilün konaklamış olan, nüzela konaklamış olanlar. Arapça böyle bir, aha böyle bir şeydir Arapça arkadaşlar. Teterakkabu yani cehennem hani içine gelecekleri gözetlemeye başlıyor. Kimler geliyor, kimler gelecek diye. E kimmiş onlar? El kuffara.
Kafirleri.
Kendisine gelip de konaklayacak, girecek kafirleri cehennem böyle gözetleyip bekliyormuş. Liteltakitahum. İltakata demek kartal aşağı inip bir şeyi kapıyor ya böyle kapmak için, onları böyle kapmak, yakalamak için cehennem bekliyormuş.
Yakalamak için. Yakalamak.
Kema yeterakkabul insanu aduvvehu.
İnsanın düşmanı gözetlediği gibi.
İnsanın adasını terakkub eylemesi gibidir bunun misali.
Yunus Emre hocam güzel değil mi?
Yani düşmanını, insanın düşmanını gözetlemesi gibiymiş. Fe işte aha aziz dostlarım, cehennemu cehennem la yücavizuha şakiyyun.
Cehennem.
İşte bu cehennemi diyor şakiler geçemez. Yani kurtulamaz anlamında. Şaki aslında burada kafir anlamında.
Kötü.
Çünkü hadiste hatırlayın, insan anne karnındayken sait mi şaki mi belli olur diyor. Mümin mi kafir mi anlamına geliyor. Dolayısıyla cehennem ne diyor? Şeyler geçemez şakiler, kafir. Yani cehennemlik olmuşlar. Ve keenneha sanki adeta cehennem tantaziru
Bakıyor.
Bekliyor.
bekliyordur. A'da Allahi.
Allah'ın düşmanlarını
Allah düşmanlarını. Litahtifehum. Hatafa deminki iltakata, lakata gibi.
yakalamak için.
Litahtifehum onları kapmak için. İleyha kendisine yapıp kapıp da kendisine yerleştirmek, almak için.
Kendisine.
Ve hiye.
O cehennem.
Cehennem.
O demek yok bak arkadaşım. Cehennem. Mutarakkibetün.
Gözleyendir.
Gözetlente.
Gözetlemektedir. Mazisi ne bunun?
Rakkabe yurakkibu. Terakkabe terakkabu terakkabu.
Terakkabe yeterakkabu. Evet. Muterakkibetün yani cehennem terakkub eylemektedir. Şol eşkıyayı ve bedbaht e, güruhu.
Şu eş
Muterakkibetün gözetlemektedir. Ve muntaziratün
Beklemektedir.
beklemektedir.
beklemektedir. Likulli kafirin facirin.
Her
Her kafire, her
Her bir
günahkar kafir için.
facire.
kafir ve faciri. Eskiden hep yani kefere ve fecere Türkçe'de çok kullanılırdı. Kefere ve fecere. Kafirler ve fasıklar denilebilir belki. Kafir, facir yan yana kullanılıyor. Littâgîne me'âbâ. Yani ayet ne dedi?
Azanlar mıydı hocam?
İnne cehenneme kânet mirsâdâ.
Evet, tağin azanlar Arkadaşlar.
Cehennem onları gözetliyor. Sonra da littâgîne me'âbâ. Açıklayacak arkadaşlar ama tâgî, taga azdı demek. Azdı, kudurdu. Tâgîn azgınları. Tuğatün çok kullanılır Araplarda.
Dugat.
Tâgî ve bâgî. Tuğatü vel buğatü. Böyle kullanılır. Çok yaygın. Tâgîne azgın herifler. İşte Firavunlar, Nemrutlar, Deccallar, Süfyanlar. Kim var lan başka bunlardan?
Ebu Cehiller.
He? Hepsini toplayacak. Ha, öyle yok. Arkadaşlar. Bizi istikametten ayırmasın Rabbim. Hepsini orada göreceğiz. Cenab-ı Hak bunlara dağ gibi bir vücut veriyor arkadaşlar bu saydıklarını hadislerde. Diyor ki kafirin bir azı dişi cehennemde Uhud dağı kadar olur diyor. Yani bir kafir Türkiye haritası kadar olacak. Türkiye coğrafyası kadar olacak. Niye? Azabı çok hissetsin diye arkadaşlar. Kafirin bir azı dişi Uhud dağı kadar olursa kafa ne kadar olur, vücut ne kadar olur düşünün. O yüzden Türkiye coğrafyası gibi bir kafir onu diyor kaldıracak, kaldıracak, kaldıracak yukarıya ta semadan bırakacak, aşağı çarpacak diyor. Azap olarak Cenab-ı Hak hadiste. Kafirin diyor ayaklarının altından bir ateş verilir, ta beyni fokurdar diyor. Anlaşılıyor mu? Kafirin. Yani çok dehşet. Cehennemle ilgili okuyun abi. O hadisleri bir okuyun. Cehennem ayetleri zaten okuyacaksınız ve hadis-i şerifleri. Evet.
Tâgîne meâbe.
Rabbim muhafaza buyursun değil mi? Sonra
Meâbe.
Me'abe.
ey hiye merci'un.
Dönüş yeri.
Me'abe demek, me'abe açıklıyor. Merci'un dönüş yeridir.
Dönüş yeri.
Raca'a yerci'u dönüş yeri. Hani ilallahi merci'ukum cemiyan. Ayet mi bu?
Evet.
Evet hocam.
Ve ileyhi turcaun ayet ve ileyna yurcaun, bunlar çok geçiyor.
Ona dönüş.
Yani ona dönerler. Merci'un ve me've.
Konaklama yeri.
Sığınacak yer.
Varılacak yer, son durak yani. Me'abe'yi burada açmamış, açar zannediyordum. Kelimenin kökü âbe ye'ûb.
Evet.
Âbe ileyhi diye kullanılır. İla ile kullanılır. Yani bir yere gitti, bir yere sığındı.
Hmm.
Varacak yer, gidilecek yer me'ab. Me'abun, me've, merci bunlar muradif. Me'abun, merci'un ve me've muradif ve menzilun. Yani bir mekan diyelim biz buna değil mi?
Konak.
Mekan <clears throat> littugatil mücrimine.
Günahkar azgınlar için.
Mücrim, azgın mücrimler için <clears throat> böyle bir yerdir. Yani cehennem. Lâbithîne fîhâ. Lâbithîne ne olabilir? Kökü, çıkışı filan.
Lebese.
Lebise yelbet.
Lebese yelbes.
Lebise yelbet.
Ne demek?
Lebise orada kaldı demek. Az sonra açıklayacak. O sinle libas. Bu T peltek. <clears throat> Lebise kaldı. İşte lebistü fi Mekke. Mekke'de kaldım. Labithine orada kalacaklar fiha cehennemde ahkaben zaman dilimi.
Cehennemde.
Hikmetün minez zemen diye geçer kitaplarda. Hikmetün bir süre. Ahkaben asırlar boyu, çağlar boyu o cehennemde kalacaklar. Zamanlar boyu. Açar şimdi herhalde. Makithine fiha. Bak mekese.
Ya orada kalırlar.
Lebisenin müradifi. Makithine orada kalırlar. Ayette bu da geçiyor ya. Makithine fiha ebeda yok muydu ayet?
Evet hocam. Var direkt aynı bu. Evet hocam.
Makithine orada kalırlar. Fi naris sa'iri. Sa'ir çok acayip tutuşmuş ateş. Müthiş. Duhuran. Demin ahkaben demişti ya. Ahkabun ve duhur dehrünün cemisi.
Zamanlar değil mi hocam?
Dehrün zaman süre. Arkadaşlar son birkaç aydır Taha Hüseyin okuyorum. Müthiş ya. Hani YouTube'dakiler de dinlesin. Nesi müthiş? Ard arda müradifleri çok kullanıyor. Muradifler dil için çok büyük zenginliktir Arapça. Müthiş zevkle okuyorum. Adam bir kere her cümlede en az iki kullanıyor da iki, üç, dört, beş müradifleri çok sık kullanıyor. Yani Taha Hüseyin şimdi gene sevgili YouTube'culara not düşeyim. Hemen atlar işgüzar. Hocam şöyle sapık Taha Hüseyin, böyle sapık Taha Hüseyin. Sevgili kardeşim, Taha Hüseyin'in Müridi olalım demiyorum, tilmizi olalım denen adamı biz de biliyoruz. Taha Hüseyin. Onun e, sıkıntılı görüşleri de var ama edebiyatı dehşet abicim. Ben şahsen bütün yazdıklarını okumak istiyorum. Şimdi çıkarttım. Ala Hamişi Siran bir tanesini çok eskiden okumuşum Sudan'da. Şimdi diğer ikisini okuyorum. Bitmek üzere. Üç kitap. Roman boy. Abi ne biçim bir edebiyat var. Ben onun birincisini iki binlerin başında okuduydum. iki binlerde okuduydum. Sudan'da. Vallahi şok geçirdim. Ağır dehşet şok geçirmiştim. Bu nasıl bir dil, nasıl bir edebiyat? Onu okuduğun zaman bu eski adamlar tarzında ama yeni bir edebiyat okuyorsun. Yeni bir dil okuyorsun. Dehşet bir dil var. Yani muradifleri çok iyi almanız dilinizi zenginleştirir. Bu noktadan Taha Hüseyin'i okuyun derim. Her kitabını değil. Hazreti Osman'la ilgili kitabını okumayın. El-Şiirul Cahili diye bir kitabı var. Zaten sıkıntılı görüşleri orada. Onları okumayın. <clears throat> Onun dışında diğerleri zaten romandı, biyografiydi vesaireydi, edebi kitaplardı. Müstakbelü Sekafe fi Mısır diye bir kitabı var. Şöyle çok güzel, büyük, kocaman filan falan. Devam. Nerede kaldık?
Duhuran kesiratun. Kesiratun.
Bunlar size şu şimdiden çok uçuk şey kalmasın. Notunuzu alın, kenarda dursun. Yarın bir, üç, beş, yirmi yıl sonra okursunuz arkadaşlar.
Kesin
Kesiratun.
Evet. <clears throat> Makithine fi nâris sa'iri, cehennem ateşinde kalırlar. Duhuran kesiraten mütetabiaten.
Peş peşe çok olarak.
Mütetabiaten peş peşe gelen. Tebi'a yetbe'u ya da tabi'a yutabi'u, değil mi? Peş peşe asırlar boyu, çağlar boyu o cehennemde uzun süre kalırlar. <clears throat> La nihayete leha.
Onun sonu yoktur.
Sonu yoktur. Ebedi cehennem. Kullama mada, yani geçtikçe, her geçtikçe, kullama mada hikbun ey dehrun, hep bir dönem ve bir zaman ve bir süre ve bir asır geçtikçe tebi'ahu, onu takip eder.
Her geçen her geçen asır asır geçtikçe onu bir asır takip eder.
Hikbun, başka bir dönem süre takip eder.
Dönem takip eder.
İlâ mâ lâ nihayete.
Son olmaksızın.
Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Değil mi? <clears throat> Türkçe'ye çevirirken öyle çeviririz. Vel aye,
Tu vel ayetu müpteda oldu.
Ayet. Tü ayet pardon ayet.
tabi gidebilirsiniz yirmi altı dakika ama biz biraz daha okuyalım ya. kırk dakika yapalım bence. Yeter mi?
Hocam kırk bir tık çok oluyor.
Şey hocam yedide randevum var da hocam, sıkıntı yok hocam.
Tamam, bitiriyoruz. Aha bitti. Vel ayetü kinayetün, kinayedir. Anil huludi ve te'bidi.
Sonsuzluktan kinayedir.
Ebedilik, hulut, sonsuzluk ve ebedilik. Ayet sonsuzluk ve ebedilikten kinayeymiş. Yani labithine fiha ahkaba demek onlar ebedi, sonsuz olarak kalacaklar demekmiş. Herkese teşekkürler sevgili YouTube dinleyicileri. E, programımızı çevrenize tanıtın, beğeni yapın, yorum yapın, e, linkleri paylaşın, destek olun inşallah. Selamun aleyküm, Allah kabul etsin.